Bu köpeklerimiz sokakta yaşayan köpeklerdi, açtı. Bazıları iskelet halindeydi. Bu barınak yapılmıştı. Belediye ve valiliğe ait olduğunu düşünüyorum. Ama hizmete açılmamıştı. Daha sonradan zaten burası barınak da değildi. Ben gelip gördükten sonra köpekleri barındırabileceğimi düşündüm. Bazı hamlelerle izin aldım. Sokak köpeklerini buraya koydum. İlk etapta 6 köpek falan koymuştum. Bunların hepsi dişiydi. Her 6 ayda 6-8 yavru yapan dişilerdi. Onların bazıları iskelet durumundaydı. Onları ameliyat edilir hale getirdik, besledik. Daha sonra özel bir veteriner kliniğinde kısırlık ameliyatlarını gerçekleştirdik. 6 köpeğimiz kısırlaştırıldıktan sonra etrafta çok bir dedikodu yayıldı. İşte barınak açılmış, barınak, herkes köpeklerini atıp gitmeye başladılar. Pitbull bağlayanlar oldu. Ben zengin bir insan değilim. Kendi imkanlarımla karşılıyorum. Bir barınak zengin bir milyoner kişinin dahi olsa gücünü yıkabilir. Çünkü neden? Sürekli hani kısırlaştırılmazsa habire köpekler gelmeye devam ederse ne onlara yer yetiştirebilirsiniz ne de yiyecek yetiştirebilirsiniz. O sebepten ben kendimce bir kriter koydum. Kendi imkanlarımca. Kendi kriterlerime göre önceliği sakat hayvanlara, kendini güdemeyecek derecede küçük köpek yavrularına, ameliyat olması gereken üretken dişilere ameliyat etmek üzere buraya ayırdım. Şu anda 17 köpeğimizi ameliyat ettirdik. Kendi imkanlarımla o da. Yiyeceklerini gene kendi imkanlarımla karşılıyorum. Yalnız burada öğle yemeği veren lisemiz artık yemeklerini bana gönderiyor. Ama diğer gibi kısırlık ameliyatı, tedavileri ben kendi şey yaptım. Hala da borcum var yani veteriner kliniğine. Pek fazla yardım almıyorum, alamıyorum, istemiyorum. Kırgın olduğum için çok fazla açıklamıyorum da durumu. Burası bir toplama yeri olarak yapılmış. Toplama yeri demek işte hasta hayvanların toplanıp topluca efendim veterinere götürüldüğü ya da kısırlaştırılması gereken üreten hayvanların toplanıp veteriner kliniğine götürülmesi için gibi bir konumu var. Zaten böyle olması gerekiyor. Yani bu işin içerisinde bir insan olarak benim kişisel görüşüm kesinlikle barınaklar, büyük barınaklar yaptırmak çok gereksiz. Çok gereksiz bir şey. Çünkü neden? Bunları ameliyat yaptırmak yerine, kısırlaştırmak yerine habire Barınak açarsanız olayı sadece depreştirirsiniz. Yani 5 sene sonra Karacasu'nun yarısı barınak haline dönüşür. Onlar üremeye devam ettikçe. Ben tek kişiyim. 11 aydır kendim şey yapıyorum. Mesela benim kendi işim de var. Ben emekliyim. Ama yurt dışında bir okulda İngilizce öğretmeniydim ben. Şu anda yurt dışında bir okulda online öğretmenliği yapıyorum. Okulum Japonya'da. Part time çalışıyorum. Yani bu benim köpeklerimin masraflarını karşılayabildiğim tek yer. Yoksa normal emekli maaşımla bunları karşılayamam. Ben sabahleyin kalkıyorum. Yani fırıncılara ekmek aramaya çıkıyorum. Daha sonra ekmekleri bulup getirdikten sonra ben kahvaltımı yapar yapmaz ekmek kesmeye başlıyorum. Daha sonra geliyorum, burada artık yemekler geliyor. Onları karıştırıyorum. Efendim yetmediği yerde kuru mama takviyesiyle, ki kuru mamayı da kaymakamlık 4-5 torba ayda verebiliyor, fazla değil. Onlarla beraber bunların yiyeceklerini yapıyorum. Bir köpeğin önce yemeğini veriyorsunuz, daha sonra suyunu değiştiriyorsunuz, daha sonra pisliğini temizliyorsunuz. Hastalar falan varsa iğnesini yapıyorsunuz, ilacını içiriyorsunuz. Daha sonra efendim o pisliğini, şunu bunu toplayıp atıyorsunuz. Bu yaklaşık benim 1,5 saatim alıyor. Bu her gün böyle 11 aydır. Ve ben geçen gün hasta oldum. Bir Allah'ın kulu gelmedi. Şurada durdum. Adım atamadım. Allah'a yalvardım. Yetişip köpeklerin yiyeceğini verebileyim diye. Ve de köpeklerin yiyeceğini vermeyi becerdim. Sonra da taksiyi aradım. Ben gidemeyeceğim. Beni hastaneye yetiştir. Şimdi benim bir gün tatilim yok. Burada benim hiçbir yetkim yok. Ben burada bir misafirim. Birinin yapması gerekiyor. Ben hayvanlara adadım derken benim köpeğim var zaten. Öyle bir adanmışlık yok. Ben sadece vicdanen. Bak şu anda bir köpeğimiz daha hasta. Ben sabahla öğleyin ilacını içirdim. Şimdi et suyu kaynattım. Şırıngayla ağzından zorla vereceğim. Yoksa ölür o köpek. Karacasu'daki köpek fazlalığının esas iki nedeninden bir tanesi nüfusun kontrol edilememesi. Bu çok basit bir şey. Yani Karacasu için konuşayım. 167 tane köpek saydım ben bunların içerisinde. Çoğu da kısırlaştırılmış. Her gün bir yudum az yesek 7000, bir öğünde 7000 lokma yapar bu. Böyle yani 167 köpeği fazlasıyla besler ve ben Karacasu'nun atıkları gerçek biçimde bana gelse ben Aydın'ın köpeklerini beslerim.
Belki sabah erken geleceğim, öğlen. Bugün